Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Yayla markasının ithal pilavlık e, pirinci var arkadaşlar. Bunlar bir kilo oluyor. E, bunların fiyatları şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatı on dört liradan on iki liraya geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Burada ise Yayla e, Trakya baldo pirinci var arkadaşlar. Bunlar da e, birinci kalite. E, bunlar da bir kilo oluyor. Fiyat on sekiz liradan on beş lira kırk beş kuruşa e, geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Ala çift, e, çiftçi var nohutu. E, bunlar da bir kilo oluyor arkadaşlar. Fiyatları on yedi lira. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim. Yöremce e, köy sofrası pardon. E, köy sofrası yeşil mercimeği var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da şu anda bir kilosu yirmi lira yirmi beş kuruş. Burada ise şöyle Yöremce markasının e, mercimeği var. Onu da şöyle yazısını düzelteyim sizler için. E, bir kilo yerli kırmızı mercimek var. Bunun da şu anda bir kilo fiyatı yirmi üç lira bir fiyatı var. Burada ise Yöremce markasının nohutu var. Şöyle bir göstereyim. Bunun da bir kilo fiyatı yirmi iki lira e, yirmi beş kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle beyaz nohut var. Yöremce markasının şöyle daha iri ve daha beyaz nohut var. Bunun da fiyatı otuz iki lira arkadaşlar. Burada ise şöyle kuru fasulye var. Yöremce markasının. Ee, şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, bunun da fiyatı yirmi bir lira. Ee, burada ise şöyle aşurelik bulgur var. Pardon, aşurelik buğday. Şöyle göstereyim. Yöremce markasının. Ee, bunun da bir kilo arkadaşlar. Fiyatı ise on iki lira yirmi beş kuruş. Burada ise e, Özsarı markasının köftelik bulguru var. Bu gerçekten de güzel, ufak böyle. E, bir kilo fiyatı ise on iki lira. Burada ise e, basmati pirinci var. Yayla basmati pirinci. E, bir kilosu yirmi iki yirmi üç lira bir fiyatı var. Burada ise Ronaldo Ovadan markasının pirinci var. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. E, bir kilo fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Burada ise şöyle Ovadan markasının e, kırık pirinci var arkadaşlar. E, bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları şöyle göstereyim, on üç lira. Burada ise şöyle Ovadan E, kırık ithal pirinç var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? on üç lira yetmiş beş kuruş. Burada ise şöyle Ova'dan baldo pirinci var arkadaşlar. Bu iri taneli birinci kalite. bir kilo fiyatı yirmi lira. Burada ise şöyle e, Ova'dan Osmancık pirinç var. Bu da bir kilo oluyor. Fiyatı on dokuz lira. Burada ise Yayla markasının e, iki kilo pirinç var arkadaşlar. Evet, e, iki kilo. Şöyle göstereyim. Bu yerli mi oluyor? Evet, yerli arkadaşlar. Fiyatı ise elli lira, bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim. Ova'dan şöyle ithal pirinci var. Bu da kaç kiloymuş? beş kilo arkadaşlar. Fiyatı ise altmış yedi lira. Burada ise şöyle göstereyim. E, Yöremce markasının iri bulguru var. E, iki buçuk kilo, fiyatı ise otuz beş lira. Burada ise şöyle göstereyim. Ova'dan baldo pirinci var arkadaşlar. Bunlar da iki buçuk kilo, fiyatı kırk dokuz lira. Ova'dan şöyle iki buçuk kilo ithal e, kırık pirinci var arkadaşlar. Bunun da fiyatı otuz üç lira elli kuruş. Burada ise şöyle Ova'dan iri taneli serimiz olarak geçiyor. Gönen bölgesi mahsulü baldo pirinci var. Bu da e, gerçekten de çok iri bir pirinç. Fiyatı ise yirmi beş lira. Burada ise şöyle Yöremce esmer bulgur var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise on iki lira yirmi beş kuruş. Esmer bulgur bu. Burada ise şöyle köftelik bulgur. Bu da sarı olan. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Bu da bir kilo oluyor. Fiyatı on iki lira yirmi beş kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Pilavlık tane Yöremce markasının e, tane bulguru var arkadaşlar. Bu da şöyle göstereyim. Gayet iri. Bunun da fiyatı on beş lira. Burada ise şöyle Tork markasının pilavlık bulguru var. Ee, bu da iki buçuk kilo. Fiyatı ise kırk lira. Yöremce markasının kırmızı mercimeği var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şu anda indirimde, yaprak oluyor bu. E, fiyatı altmış beş liradan elli liraya düşmüş, bilginiz olsun. Burada ise Yöremce markasının kırmızı mercimeği var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları yirmi iki lira. Yöremce markasının şöyle yeşil mercimeği var. Bunlar da bir kilo, fiyatı yirmi beş lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle göstereyim. E, mantı mı oluyor? Evet. <clears throat> Mantı, Çorum mantısı, Bendo markası mont, Çorum mantısı var. Bu beş yüz gramlık, fiyatı dokuz lira. Burada ise e, Kemal Öz erişte domates ve böyle ıspanaklı e, erişteler var arkadaşlar. Bunların fiyatları ise e, dokuz lira beş yüz gramlık. Burada ise şöyle Benefi markasının tel şehriye, arpa şehriye ve e, kuskusu arkadaşlar.
Şöyle üçü bir arada diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Ee, bunların da fiyatları beş yetmiş beşten dört yetmiş beşe düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, burada ise o, e, Oba makarnanın şöyle e, şöyle burgu makarnası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bir de e, boru var, kelebek var arkadaşlar. Bunların da her biri beş lira kırk kuruşa geliyor. Bilginiz olsun. Burada şöyle göstereyim, ince uzun, bir de böyle kelebek olanı. Burada ise Bendo markasının makarnaları var. Ee, bu da spagetti oluyor arkadaşlar. Bunların fiyatları ise beş lira elli kuruş. Evet, burada ise şöyle ben e, Bendo markası ince uzun makarnası. Bir de böyle burada ise kıvırcık var. Bunların fiyatları beş elli kuruşa. Ee, burada ise böyle Bendo markasının erişte mak-, erişteleri var. Bunlar da beş yüz gram, fiyatları on lira. Burada ise şöyle göstereyim. Benaro Berona, pardon Berona markasının makarnaları var. Ee, bunların da fiyatları aynı. Ne kadarmış? Evet, fiyatları sekiz lira arkadaşlar. Böyle spagettisi var. Ee, onun fiyatı altı lira. Ee, burada ise Ankara makarnası var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, şöyle göstereyim. Bunlar da beş yüz gram, fiyatı sekiz lira elli kuruş. Burada ise şöyle Ankara makarnaları var. Bunlar da çeşitleri, e, kıvırcık. Bir de böyle yüsük var. Fiyonk var. Bunların da fiyatları sekiz lira elli kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. Mutlu e, erişteler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, uzun erişte. Bunların fiyatları sekiz lira elli kuruş. Burada ise şöyle Oba markasının makarnaları var. Spagettileri daha doğrusu, fiyatları ise beş kırk lira e, kuruş. Burada ise e, Ankara Nuh makarnası var. E, bunlar beş yüz gramlık, fiyatları sekiz lira elli kuruş. Böyle e, arpa şehriye pardon. E, başka bakalım. Evet, burada ise şöyle e, ben Mendo markasının arpa şehriye ve tel şehriyeleri var arkadaşlar. Şöyle tel şehriyesini de göstereyim. Bunların fiyatları ise beş lira elli kuruş arkadaşlar. Evet, Abalı markasının şöyle iki litrelik yağları var arkadaşlar. Bunlar da fiyatları yetmiş lira, bilginiz olsun. Burada ise e, Vera markasının, şöyle bakalım, yokmuş şöyle. Bu Vera markası mısır yağları var. Bunlar da iki litre oluyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. iki litrelik yağlar. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Burada ise bir litrelik e, yağlar var. Bunların da fiyatları elli yedi lira elli kuruş. Kristal markasının e, zeytinyağları var. Bunlar da bir litre, fiyatları altmış lira. Burada ise şöyle iki liralık pardon iki litrelik yağlar var arkadaşlar. E, zeytinyağı fiyatları ise E, ne kadarmış? yüz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Vera markasının e, yağları var arkadaşlar. beş litrelik. E, bunların fiyatları yüz elli dört lira arkadaşlar. Vera yağları şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, burada ise Sırma markasının yağları var. Bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyatları ise kırk beş lira. Bir de böyle iki litreliği var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. iki litrelik e, sırma yağları fiyatları yetmiş dokuz lira. Sırma yağların e, şöyle beş litrelik yağları da var arkadaşlar. Bunların da fiyatları yüz yetmiş beş lira. E, Çokonat markasının ay, e, ayçiçek yağları var. Bunların fiyatı ise yüz altmış beş lira arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. dört buçuk litrelik e, yudum yağları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları yüz seksen beş lira arkadaşlar. Evet, burada ise Doğuş markasının e, bir kiloluk şekerleri var arkadaşlar. Sadece bu var zaten, bilginiz olsun. beş kiloluk şekerler fiyatları ise yirmi beş lira, bilginiz olsun. Evet, burada ise geleneksel e, Doruk markasının unları var arkadaşlar. E, iki kilo fiyatları ise ne kadarmış bakalım. Gelenek Doruk. Evet, fiyatları kırk sekiz lira arkadaşlar. Pardon, e, beş kilolukların fiyatı kırk sekiz lira bir fiyatı var. E, iki kiloluklar da bakalım ne kadarmış. E, evet, bunun da fiyatı arkadaşlar e, yirmi beş lira. Yeğenler markasının e, beş kiloluk unları var. Onların fiyatları ise kırk sekiz lira yetmiş beş kuruş. Özel amaçlı buğday unu var arkadaşlar. Bunlar da e, Yeğenler markasının. Onun da fiyatı bakalım. Fiyat yirmi beş lira. Pardon, yirmi lira doksan kuruş arkadaşlar. E, çağ un var. E, onun da iki kilosu. Şöyle göstereyim sizlere. Katkısız un fiyatı on sekiz lira. Evet, burada ise Tirabu, Tirabolu çaylar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunlar bir kilo oluyor. Fiyatları ise elli lira arkadaşlar. Burada ise Ceylon markasının Seylan çayı var. Bu da bir kilo, pardon sekiz yüz gramlık, şu anda indirimde. yüz kırk, yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruştan yüz otuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ee, Çaykur Altınbaş Klasik var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı şu anda bu da indirimde arkadaşlar. kırk beş liradan kırk liraya düşmüş. Ee, burada ise Of Çay Hazine var.
E, bu da bir kilo arkadaşlar. Fiyatı kırk beş lira. E, burada ise Çaykur tiryaki var arkadaşlar. E, fiyatı elli iki lira elli kuruş. Burada ise şöyle Çaykur Rize turist çay var. Bunun da fiyatı elli üç lira elli kuruş. Burada ise şöyle Lipton e, Yellow Label var. E, bunun da fiyatı altmış yedi lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim fiyatlarını da. Burada ise şöyle Doğuş e, Filiz çayı var. Bunun da fiyatı elli dört lira elli kuruş. E, kara Karadem şöyle altın harman çayı var. Bunlar üç kilo oluyor. Şöyle büyük poşette. Fiyatı yetmiş lira. Burada ise Çaykur Tirabu çayı var. Bunlar beş yüz gramlık e, kutunun böyle içinde. Fiyatları kırk lira. Burada ise Karadem e, çayı var arkadaşlar. Bunun da bir kilo fiyatı kırk dört lira. Burada ise e, Karadem e, filiz çayları var. Bunlar bir kilo kırk dört lira bir fiyatı. O çay tiryakine şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı elli lira. Burada ise şöyle Karadem e, çayları var. Bunlar da kırk bir lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Of çay Filiz Çamlıca var. Ee, bunun da fiyatı altmış lira. Evet, burada ise Çaykur Rize Turist var. Ee, bunun da fiyatı otuz beş lira. Karadem e, çayları var yirmi iki lira. Kamelya çayları var arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları otuz altı lira. Burada ise şöyle siyah çay var. Karadem. Bunlar yirmi beş adet var içinde. Şöyle poşet çayları oluyor. Fiyatları on bir yirmi beş lira. Ee, burada ise şöyle Lipton e, poşet çayları var. Bunlar da yirmi beş adet var içinde. Fiyatı otuz dört lira elli kuruş. E, Lipton e, Yellow Label var. Bunların da fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Karadem şöyle kırk sekiz adet e, çayları var arkadaşlar. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Of çay hazinem var. Bunlar da e, on poşetten bir on bardak çıkıyormuş. Şöyle göstereyim. Bunlar on beş adet var içinde. E, fiyatı kırk beş lira. Burada ise e, Doğuş markasının label çayları var. Bunlar da yüzde olarak şöyle göstereyim. Fiyatları elli altı lira. Ee, burada ise Doğuş markasının Bergamot aromalı çayları var. Bunlar da yüz adet var içinde. Fiyatı elli altı lira arkadaşlar. Burada ise Lipton Keyif var ve e, bunun fiyatı otuz beş lira. E, Lipton Label var arkadaşlar. Bunun da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş.
Evet, burada ise şöyle Kafex ikisi bir arada var arkadaşlar. Bunlar da iki, e, dört yüz gramlık, fiyatları yirmi sekiz lira. E, Kafex'in şöyle yeni üç bir arada var. Bunlar beş yüz gramlık, fiyatları yirmi sekiz lira. Nescafe'nin şöyle göstereyim. E, Eko paket var. Bunlar da yüz gram, fiyatları ise yirmi yedi lira. Burada ise e, Kafex markasının e, Gold oluyor. Bunun da yüz gram, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Burada ise Nestle'nin Gold var arkadaşlar. yüz gram fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Nescafe Espresso var. seksen gram, fiyatı şu anda indirimde otuz dokuz liradan yirmi sekiz liraya düşmüş. Kafex markasının e, beyazlaştırıcı, kahve beyazlaştırıcısı var. Bunlar iki yüz gramlık. Fiyatları on üç lira elli kuruş. Burada ise e, Nestle Cafe Mat olarak geçiyor galiba. Yanlışsam doğrusunu düzeltirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı e, yirmi iki lira yüz gram, pardon iki yüz gram arkadaşlar. Bu da kahve beyazlaştırıcı. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. E, dibek kahvesi var. E, bunun da fiyatı bakalım, göremedim arkadaşlar. Ee, görürsem tabii söylerim. Şöyle göstereyim. Bunlar kaç gramlık? iki yüz gramlık dibek kahveleri arkadaşlar. Kafex e, çözülebilir klasik kahvesi. Bunun da fiyatı on dokuz lira elli kuruş. E, Jacobs markasının Barış'ta filtre kahvesi var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı kırk beş lira. Jagos markasının şöyle filtre kahveleri var. Bunların da fiyatları elli dört lira elli kuruş. Nescafe Matya Mat galiba. Evet. Ee, bunlar cam şişede oluyor. yüz gram fiyatı yirmi altı lira doksan kuruş. Burada ise şöyle Nescafe'nin e, şöyle bir kahvesi var arkadaşlar. yüz gram e, fiyatı yirmi sekiz lira. Burada ise şöyle Jagos markasının kahvesi var. E, Gold. E, bunun fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Pardon, Jagos markasının şöyle yüz gramlık kahvesi var. Bunun da fiyatı e, kırk dokuz, elli lira bir fiyat var. Nescafe böyle Gold var arkadaşlar. E, fiyatı kırk, pardon elli lira. Jagos böyle bir kahvesi daha var arkadaşlar. Fiyatı otuz üç lira. Evet, burada ise şöyle Nescafe'nin onlu paketleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar e, üçü bir arada ve ikisi bir arada mı? Bakın, evet, üçü bir arada arkadaşlar. Fiyatları on yedi lira elli kuruş. Burada ise şöyle ikisi bir arada, bir, bir de sütlü köpüklü var. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş. Böyle tane fiyatı da var.
iki lira arkadaşlar. Sütlü köpüklü sade, bir de ikisi bir arada. Burada ise Cafex markasının şöyle kahveleri var. Bunların da fiyatları bir lira yirmi beş kuruş. Böyle sütlü köpüklü latteler var. Macchiato, e, cappuccino var. Sütlü çikolata. E, bunların da fiyatları iki buçuk lira. Latte var. Böyle şöyle göstereyim sizlere. Cafex markasının fiyatı iki lira yirmi beş kuruş. Burada ise şöyle çikolatalı süt var. E, tozu var arkadaşlar. Bunun da fiyatı bir lira yirmi beş kuruş. Burada ise Cafex cappuccino var. E, fiyatı bir buçuk lira. Kahve Gold var arkadaşlar. Bunun da fiyatı iki lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.